Olmadınız değil mi?
Profesör oldum.
Ha, bak o doçent olmamışsın, <laughs> profesör olmuşsun. Genel olarak öğretim üyeleri bu ünvanlarını kullanırlar da siz hiç kullanmıyorsunuz. İlk defa duydum profesör olduğunuzu.
Ben kullanmıyorum. İnsan kendisi olarak var olmalı. Ünvanlar ona eklenen arazlardır eski tabirle. Asıl olan cevherdir, insanın kendisidir. Yani falanca ünvanlar vesaireler hani elbette takdir edilmek anlamında önemlidir vesaire ama bunları mesela ben statü belirleyen ünvanlar olarak hiçbir zaman görmedim. Bunlar mesleki ünvanlardır. Yani bir yerde başhekim olursunuz. O sizin oradaki görevinizi tanımlar. Doçentlik, profluk ve diğer işte ünvanlar bana sorarsanız benim çok kullanmaktan hoşlanmadığım, insanın asıl kimliğini, birikimini, kendisini biraz perdeleyen, gölgeleyen şeyler gibi geliyor bana. Çünkü ben hep şuna inandım. Fikrin gücü ikna kabiliyetindedir. Statü dayatırsanız orada fikir tartışması ve zenginliği olmaz. Yani ben falancayım, ben falanca ünvanla konuşuyorum dediğinizde statü dayatıyorsunuz, fikir üretmiyorsunuz. O bana hep çok yabancılaştırıcı bir şey gibi geldi. Onun yerine iki insan olarak konuşuyoruz. Ünvanlardan, statülerden bağımsız olarak. Ve sizin fikrinizin ikna gücü varsa, beni ikna edebiliyorsa o fikir benim için kıymetlidir. Statünüzden bağımsız olarak söylüyorum.
Doçent.